Yap bakayım. Evet, Kaan mısır patlatıyor arkadaşlar. Şöyle. Kaan attı. Kaan attı. Kaan, belki ben ne yaptım? Hepsini nasıl döktüm oğlum? Yanlışlıkla ben döktüm değil mi oğlum? Karnını kapatamıyor çünkü kapak şuraya sıkıştı, farkında bile değil.
Ay
Kaan'cığım. Kaan.
Sen oho oho yap. Ne? Oho dedi.
Gül bakayım. Mısır patlarken mutlu kalırmış. Kaan çok mutluymuş. Eylül hayattan bıkmış, hayatı sorguluyor. Dön bakalım çocuğum. Hayatı sorguluyor. Daha 8 yaşında hayatı sorguluyor. Evet arkadaşlar.
Oğlum hayatım soruyor.
Küçük bir kaza geçirdik. Arkada kalpli çalışıyor. Bütün mısırları yere dökme. Küçük kavanoz Allah'tan. Allah'tan bize patlatacak kadar arttı. Yani başka kavanoz da vardı.
Şu kadar kavanoz var. Niye böyle yaparsın?
Oyun oynuyorduk Kaan'la. Eğlendik mi? Eğlendik.
Evet.
Bitti. O zaman öpücük at Kaan. Bir daha ooo diye gülüşünü yap.
Ana.
Bir gülüşünü yap bakalım.
Kanki ya.
Ooo. Ördek oğlum. O zaman hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi bak, kapatıyor. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan lan lan?